Bedirhan neredesin?
Geldim, buradayım.
Gel makineyle temizleyici dök. Ana töreli koca çanta yapmış. Ulan bunu, bunu tığdan mı yaptı?
Ya, o benim ilk tığ işim. Evet, üç buçuk numara tığla yaptım ben onu.
Maşallah bizim bir Naide abla var, o da bu işlerle uğraşıyor bak.
Bunun içine kumaşı da ben diktim.
Bak çay altlığı da yapmış.
Yok, çay altı değil onlar. Bebek battaniyesi olacak, birleştirilecek onların hepsi.
Her kırk yama. Oo, bu çok uğraştırıcı.
Tabii canım.
Annem bir sefer bunu yaptı. Ben beyin kanaması geçirdim bir ay.
Bir şey söyleyeyim mi doktor?
Habire yere serip serip bunları böyle dizip dizip bakıyor.
Ha. Göz doktorum bana dedi ki yapma dedi. Gözlerin zaten ilerliyor dedi. Daha mahvedersin dedi. E dedim ne yapayım? Elimi kederim onu atıyorum dedim. Nereye atacağım başka?
Temizlikle atın.
Kalk, kalk Bedirhan.
Yapıyoruz bir şeyler.
Bundaki işler değil bu. Boşuna anlatma. Öyle onun baktığına bakma sen. Kalk.
Hadi gidelim. <laughs>
<laughs> Kalk. Kalk Bedirhan, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Hadi gidelim.
Etaba gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kadir siz gidin, biz burayı hazırlayalım.
Hı.
Tamam hadi geç, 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 geç. Haydi bakalım. Evet, haftanın üçüncü gün etabı. Görmüş olduğun gibi detaylar, detaylar, detaylar.
Bir şey soracağım. Acaba hani bunu...
Kuş gübresi.
Yok yok bunu kullanan şey mi yapmış? Hani bulaşık makinesine karışmış da kahve telverini falan mı koymuş? Ne yapmış bu anlamadım.
Vallahi bilmiyorum ne yaptıysa iyi yapmış, her yerini mahvetmiş. Şimdi sana bir sünger, makine temizleyici eldiven, bir de şuncacık suyum var.
Allah cezasını verecek.
Süreni başlattığımızda süre akıyor. Tamam dediğinde durduracağım.
Tamam bir şey soracağım.
Hazır mısın? Ha.
Ee, bu sökülüyor mu?
Sökülüyor tabii, sökülüyor. Sök, sökebilirsen sök.
Tamam o zaman. Tamam ben sökerim onu.
Üç, iki, dur eldivenleri giy başlatayım.
Kırarsın.
Yalnız etaba başlamadan önce bir soruya cevap vermeniz lazım. İşte sorunuz. Çamaşır makinesi temizliği kaç ayda bir yapılmalıdır?
Haftada bir gene yaparım vallahi.
Bakın kaç ayda bir diyorum, ona göre cevap verin.
Üç ayda bir mi yapılır? Ne yapılır?
Evet, doğru cevap.
Evet, ula kutunun üstünde mi yazıyor ne diyor?
Kutunun üstündeki kullanma talimatında yazıyor.
Evet, yarışmacımız bildi. Peki hazırsan haydi buyur bismillah.
Hadi bakalım. Hira bismillah.
Al eline süngeri.
Siz hazırlıklarınızı tamamlar tamamlamaz süreyi başlatacağım. Süre başladı.
Hadi bakalım.
Başladı çabuk.
İnşallah bu.
Evet, evet, evet.
Bence.
Bitti mi?
Ay hayır bitmemiş, daha orası var. Şurayı da iki dakika hemen bir... Dediğimde bitti deyince direkt aklıma geldi zaten oranın içi de oldu. Bitti.
Evet bitti. Yarışmacımızın eline koluna sağlık. Seni şimdi ayağa alıyorum. Eldivenleri çıkar.
Hadi bakalım.
Sen kalk git üstünü değiştir yemek için. Ben de şu kalan deterjanı içine dökeyim. Makinemizi temizleyelim. Ondan sonra yemek etabıyla karşınızdayız. Kalk.
Dur, eldiveni elime yapıştı.
Git banyoda çıkar koş.
Hadi ben orada çıkayım.
Koş. Ben de deterjanı döküyorum efendim.
Haydi bakalım bu etabı da hayırlısıyla bitirdik. Yarın etapta görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.